Arkadaşlar hepinize selam. Ben bugün sizlerle birlikte sürpriz kutusu oynayacağız. Güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Artık neler çıkarsa.
Sürpriz kutusu.
Hatta şöyle biraz ses kısayım. Beni duyuyor. Şimdi arkadaşlar bunda güzel bir şey yapmam lazım. Hmm, yok. Yok böyle olmaz. Şu gövde olur. Bu bir papyon saysak. Papyona gözüksün diye. Papyon gibi olsun diye. Siyah renk. Yok. Kırmızı yapak. Yok. Kırmızı. Kırmızı. Sarı yapak. Tamam. Ağzını şöyle yapalım. Şimdi gözler yapmamız lazım. Göz içinde eşyamız için. Hatta bunu böyle yapsak. Sonra bunu arkadaşlar şöyle boyasak. Mor olsun. Mor güzel oldu. Burasına da böyle bir şey yapak. Tamam da yani hiçbir şey yok. Ha, varmış. Hmm, burası yok. Gözlerini yapacağım. Birisi ikisi de farklı olacak. Şimdi bunun için şunu kullanalım. Gözleri boyayalım. Ve boyamayalım. Böyle olsun. Hatta normal direkt göz ekleyeyim. Bir de şöyle bir saç koyalım. Sesini açıyoruz. Nasıl oldu diye bakıyoruz. Videoya like atmayı, kanalımıza kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şahane! Yeni bir şey tasarlayabilir ya da yeni bir bölüme geçebilirsin.
Buraya eklendi. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.